Değerli basın mensupları, sevgili arkadaşlarım, güzel bir projenin güzel bir lansmanında daha bizleri yalnız bırakmadınız. Ayağınıza sağlık, teşrif ettiniz. Teşekkür ediyorum. Bugün sizlerle Türkiye'nin çok ihtiyacı olan ve kalite standartlarını zorlayan, e, Batı demiyorum ama bilebildiğiniz her lokasyondaki tesislerle yarışabilecek muhteşem bir proje için Mahall Palas projesinin basın lansmanı için toplanmış bulunuyoruz. Hepiniz tekrar hoş geldiniz diyorum. Yeni tatil sarayını Türkiye'ye armağan eden Akarsu Holding'in yönetim kurulu üyesi Eren Bey, Eren Akarsu Bey bize proje hakkında kısa bilgi verecek. Sonra e, Kronos Development'tan e, Samim Bey bize projenin detaylarını aktaracaklar. Eren Bey, söz size.
Öncelikle katılımlarınız için teşekkür ederiz. Hoş geldiniz diliyorum. otuz yılı aşkın bir süredir inşaat ve turizm sektörüyle iç içeyiz. Hem her dönemde sektörün en önemli, en kaliteli tedarikçilerinden biri ol-, biri olduk. Seramik ithalatı, mutfak ve banyo dekorasyonu gibi alanlarda faaliyet göstermeye devam ederken Mozaik Center markasını yarattık. Mozaik Center firmamız Rusya, Kazakistan, Türkmenistan, Azerbaycan başta olmak üzere dünyanın çeşitli ülkelerine yıllardır ihracat yapmakta olup Türkiye'nin de en önemli tedarikçilerinden birisi olmuştur. iki bin on iki iki bin on üç yılları itibariyle inşaat ve turizm sektörlerindeki yatırımlarımıza ağırlık vermeye karar verdik. Bunlardan biri geçtiğimiz yıl inşasına başladığımız ve yüzde altmış beşini bitirdiğimiz Maldivler'deki beş yıldızlı otel projemizdir. Bir diğeri ise bugün sizlerle ve sizler aracılığıyla da halkımızla buluşturacağımız yeni tatil sarayımız Mahall Palas projemizdir. Türkiye'deki otel yatırımlarımızdan en yenisi olan Mahall Palas Armutlu projemizi İstanbul'a en yakın tatil beldelerinden Yalova Armutlu'da inşa ediyoruz. doksan beş milyon T L'lik yat-, yeni yatırımla inşasına başladığımız Mahall Palas projemiz gerek mimarisi gerek donatılarıyla saray kalitesi ve muhteşem ortamıyla örnek niteliği taşıyacaktır.
Osmanlı döneminin tüm dokusunu yansıtacağımız projemizi bir saray konsepti ile hayata geçiriyoruz. Bölgeye büyük hareket kazandıracak olan projemizi iki bin on dört yıl, yılının Aralık ayında hizmete geçirmeyi planlıyoruz. Şimdi Mahall Palas hakkında detaylı bilgi vermek üzere sözü Samim Bey'e bırakıyorum. Teşekkür ediyorum.
Şimdi Mahall Palas e, projemiz toplam e, otuz altı dönüm arsa üzerine kurulu. E, otuz yedi bin metrekare inşaat alanı var. E, ve çok e, mimarisini işte farklı klasik e, saray mimarisinden farklı esintilerle e, dünyanın farklı yerlerinden esintiler görebilirsiniz. İşte, işte reklam filminde mecimeler, işte Nice, Cannes, işte Monte Carlo gibi farklı farklı yerlerden referans yapıyor. Gerçekten gittiğiniz zaman dünyanın e, turizm sektöründe referans olmuş projelerinde e, böyle klasik ağırbaşlı e, mimari e, esintiler görebiliyorsunuz. Bizim projemizde de böyle esin, bir esintimiz var. Şimdi niye Armutlu? Armutlu e, bugüne kadar Mar-, yani İstanbul'un hemen yanı başında kalmış saklı bir cennet bize göre. Çünkü e, Armutlu e, ulaşım olarak e, şu anda araçla ondan, yani iki, iki buçuk saat diyoruz. İşte deniz otobüsüyle bir saatte gidilebiliyor. Fakat tabii bir önceki haftaki e, yani takip etmişsinizdir. Yalova'da yapılacak olan köprünün de temeli atıldı. E, ve direkt olarak İstanbul'dan, e, yani arabayla altı dakikada karşıya geçiyorsunuz. Yani bir saat altı dakikaya gidiyor, düşüyor ve inanılmayacak derecede Armutlu'yu tekrar, e, çok gözde bir, e, yer yapacak bu ulaşım şeyi. Yani en önemli şey, e, tatilde, turizmde ulaşabilmek bir yere. Ve bugüne kadar saklı kalmış bir cennet artık, e, şu andan sonra, e, ortaya çıkıyor. Tabii, e, keşke bütün projeler, e, böyle olsa. Yani proje, e, görsellerine baktığınız zaman etraf yemyeşil. E, en büyük özelliği Armutlu'nun etrafındaki özellikle burası Fıstıklı, e, kuyu. Fıstıklı, e, fıstık çamlarından geliyor. Asırlık fıstık çamlarının içinde bir doğal bir cennet. E, e tabii Yalova'nın, e, doğal en önemli şeyi termal kaplıcaların olması. Bunlar ikisi birleşince, e, muhteşem bir, e, konsept ortaya çıkıyor. Tabii yani, e, burada, e, fiziksel özelliklerin yanında en önemli bizim özelliğimiz, e, onun yanında verilen hizmet. Yani saray lüksünün yanında saray hizmetinin, e, veriliyor olması. Evet, tesisin farklı farklı açılardan, e, resimlerini görüyorsunuz.
Aynı şekilde, e, bir otel lüksü derken tabii çok farklı, e, tatlara, e, cevap verecek, e, işte bizim Osmanlı mutfağından işte Güneydoğu mutfağına kadar bütün farklı yörelerimizin tatları, e, da burada olacak. Buradaki sistemde, devre tatil sisteminde, e, kahvaltı dahil olarak, e, paketin içinde ve, e, diğer, e, yemekler, yemekleri de, e, işte farklı alternatifli mutfaklarda, e, şeylerde yapma fırsatı olacak, e, misafirlerimizin. Odalarımız, e, iki farklı tipte, e, bir artı birler ve iki artı birler var. E, bir artı birlerde, e, yani ailelere yönelik, e, gene düşünülüyor. E, burada, e, iki yetişkin, e, on iki yaşa kadar iki çocuk, dört kişi kalabiliyor bu odalarda. Gayet geniş, yani, e, tam bir otelin, suite otelin odası mantığında ve saray odası. Yani çok büyük, e, olmasının dışında, e, mimari tarzı olarak da çok, e, hoş mimari bir, e, yaklaşım var burada. İşte deluxe odalar, onlar da yine dört kişilik. Bir de dubleks odalar var. Evet, onlar da iki artı bir. Ee, onlar da, e, işte alt katta, e, oturma odası, üst katta da iki tane, e, yatak odasının olduğu. Orada da, e, dört artı bir, yani bir, e, e, tane de, e, bir ek misafir daha, bir büyük bir ailenin büyüğü olabilir. Ondan sonra veya bir arkadaşınız olabilir. Orada sizinle beraber tatil boyunca, e, hizmetlerden faydalanabiliyor. Burası Saklı Denizimizin olduğu bölüm. Farklı devreler var. Şimdi devre tatilde, e, fiyatlarken işte belli de devreler, bütün devrelerin fiyatı aynı değil. E, işte kırmızı dediğimiz daha böyle işte yılbaşı olsun, Şubat tatili olsun, yazın olsun daha böyle aktif olacak olan devreleri farklı, e, koyuyoruz. E, mavi devreler var, beyazlar var. E, yani, e, kışın da burası çok iş yapacağını düşünüyoruz. Çünkü özellikle İstanbul'a bu kadar yakın, yani bir saat mesafede, e, böyle bu kadar büyük bir termal bir kaplıca ve spa kültürü çok, e, burayı cazip bir, e, yer yapacaktır.
Herkes hoş geldi. Ben e, net ve öz olarak şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu projenin yatırımcısı olarak bu projeyi hayata geçirme bakımından biz burada şunu yaptık.
Ülkemizde şu anda belli bir muhafazakar kesim var. Bu net ve özü budur. Biz o kişilere saygı göstererek, onların kişilik haklarına saygı göstererek tam net ve öz bir şekilde ne karışıklığı, yani o insanların e, yaşam tarzlarına uygun, hayat şartlarına uygun şekilde bir proje, e, projeyi sunuyoruz. Yani burada Samim Bey'in dediği gibi e, burada e, kapalı, açık, yüzme havuzları ayrı ayrı e, ama isteyen de istediği yerde girebilir de burada. Karışık havuz şeyimiz de var, havuzumuz da var tabii. Yani o insanlara saygı göstererek bizim projenin neti ve özü budur. Ben bunu söylemek istiyorum.